Erhan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Şenol Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Sağ olun.
Bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben röportajımı öncelikle Erhan Bey ile başlayacağım müsaadenizle.
Tabii ki.
Erhan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
1976 İstanbul doğumluyum. 1991 yılında meslek lisesine girerek bu mesleğe başladım. Birçok yetkili serviste çalıştım. Türkiye'nin en büyük filo kiralama şirketinde bir 15 yıllık bir servis teknik uzmanlığı deneyimim var.
Ciddi bir süre olmuş 15 yıl.
Evet, çok ciddi bir süre. Sonra piyasanın şartları gereği değişim gösterdiğinden biz dedik ki artık kendimize çalışalım ve aynı zamanda sektöre farklı hizmette bulunalım dedik.
Evet.
Böyle bir yeri kurduk.
Güzel de bir yer kurmuşsunuz. Ortağımız Şenol Bey ile beraber.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sözü de ona vermek istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki.
Buyurun Şenol Bey, sizleri tanıyalım.
Teşekkür ederim. Adım Şenol Kıncı. 1983 İstanbul doğumluyum. 2004 yılında ben de sektöre başladım.
Sizin de bayağı eski.
Evet.
Evet, uzun yıllar evet, yetkili servislerde çalıştık ve daha sonra ben de 11 yıl aynı şirkette uzun dönem filo kiralama şirketinde servis yöneticisi olarak çalıştım.
Güzel böyle iki üstad. Evet.
Piyasa şartları gereği, sektörün dönüşümü gereği kendi şirketimizi kurma kararı aldık.
Evet. Ya bütün bilgi birikim tecrübeleri bu çatı altında topladınız diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Ve sırt sırta omuz omuza vermişsiniz, mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Erhan Bey, neler yapıyoruz burada? Kaç yılında kurduk burayı? Verilen hizmetler neler? Buyurun.
Burası 2019 Haziran ayında kuruldu.
Evet.
Servis hizmeti veriyoruz ama aynı zamanda tüm Türkiye'de kendi öz malına dönmüş firmaların araç kiralama sektöründen kendi öz malına dönmüş diyelim. Onların tüm Türkiye'de filo yönetimini yapmaktayız. Aynı zamanda büyük problemli olan işlerini de kendi çekicilerimizle şehir dışından İstanbul'a alaraktan burada bütün problemleri çözüp işte motor revizyonları, şanzıman revizyonları, büyük hasarları, bunları bütün problemleri burada çözüp tekrar araba yürütmeden kurtarıcıyla adrese teslim ediyoruz.
Evet, mekanik bölümü de var sizde.
Aynı zamanda burada tabii İstanbul içi bütün işlerini de burada yapıyoruz filoların. Tabii rentekar firmalarının da hizmet vermekteyiz.
Evet.
Kendi servisi olmayan rentekar firmalarından bahsediyoruz.
Evet.
Tabii buradaki amaç şu. Şimdi dışarıda daha pahalı, daha problemleri yüksek olan, maliyeti yüksek olan işleri Burayı alaraktan hemen hemen yarı fiyatına maliyetini çözüp tekrar arabayı teslim ediyoruz.
Ciddi bir fark var ama maliyet konusunda da yani ciddi bir inme olayı var burada. %50 falan yani.
Yıllık bazda değerlendirdiğiniz zaman çok büyük maliyet. Yani şöyle söyleyelim.
Evet.
Rent-a-car firmasından kiraladığı zaman aracın genellikle rent-a-car firmalarında 3 yıllık bir sözleşme süresi var. Veya kilometre bazlı. Ama 3 yıllık sözleşme süresi dolduğu zaman kendi öz malına aldığı zaman arabalarını servis maliyetini karşılaştırdığınızda 3 yıllık bir sürede filonun yarısı firmalara kar olarak geri dönüş yapıyor aslında. Ve ikinci elleri değerlendirmiş oluyorlar. Tabii biz maliyet hesaplamaları çıkarttık. Firmalara hepsine sunuyoruz. Birçok firmayı da bu şekilde geri çevirdik. Tabii Türkiye'de bir rent-a-car firmasında bir daralma var. Tabii ki faizlerin yükselişi, işte maliyetlerin yükselişi, aynı zamanda şu anda 2019-2020 yılı içerisindeki döviz kurunun yükselişi, bunlar tabii etki ediyor. Tabii rent-a-car firmaları da arabalarını düşük fiyatlarla kiralayamıyorlar. Yüksek fiyatlarla kiraladıkları için kullanıcılar da bu arada özmala dönmeyi düşünüyor. Ama tabii uzun yıllar araba kiraladıkları için baktığınız zaman işin içinden hemen çıkamıyorlar. Şimdi biz bunları da anlatıyoruz kendilerine.
Burada siz devreye giriyorsunuz zaten. Sizin farkınız ortaya
Kesinlikle.
Tabii. Burada biz devreye giriyoruz.
çıkıyor burada. Evet.
Bizler de diyoruz ki araçlarınızı kiralayabilirsiniz. Hay hay. Ama öz mal satın aldığınızda bu mevcut giderlerinizi çok daha düşük tutarak araçlarınızı daha uygun fiyatlara işletebiliyorsunuz. Böyle de ciddi bir kar sağlıyoruz.
Aslında bu dürüstlük değil mi? Yani temelinde bunu inerse siz doğru bilgi veriyorsunuz insanlara neyin ne olduğunu. Şeffaf bir şekilde bu budur, bu budur, bu da budur diyorsunuz.
Kesinlikle.
Bunun özeti bu.
Kesinlikle.
Şimdi bizim bir farkımız daha var. Araba servise girdiği zaman kullanıcı ne gerekiyorsa yapın dediği zaman biz o özelliği biz taşımıyoruz. Biz arabayı sökerken komple fotoğraflıyoruz, videolarını çekiyoruz, kullanıcı birebir paylaşıyoruz. Yani kullanıcı hiç buraya gelmiyor ama arabası sökülüp takılırken hepsinden haberdar.
Hepsini WhatsApp yoluyla gönderiyorsunuz.
Tamamıyla şeffaf.
Kesinlikle.
Tabii ki.
Kesinlikle. Video takip sisteminden de yararlanabiliyor. Aracı servisteyken kendi iş yerinde masa başında arabam ne durumda takip edebiliyor. Bu hizmetleri sunuyoruz. İnşallah biz de bir farklılık yaratacağız bu konuda. Yarattık da kullanıcılara ufak ufak bilgi vermeye başladık.
Evet.
Önümüzdeki bir 6-7 aylık bir süreçte de daha da iyi olacak inşallah.
İnşallah çok seviyorsun o zaman.
Bizim en önemli farkımız tabii şu Sinan Bey. Biz burada kendimiz evet bir servis işletmesi yapıyoruz.
Bunun devamında da şehir dışında da başka illerde de hemen hemen her şehirde anlaşmalı servis noktalarımızda müşterilerimize hizmet sağlıyoruz. Müşterimiz başka ilde aracı bozulduğunda veya periyodik bakıma hasarı olduğunda güvenle bizim yönlendirdiğimiz servislerde işlemini yaptırabiliyor ve başka firmalarla anlaşmak zorunda kalmadan tek bir elden, tek bizim faturamızla işlemini garantili bir şekilde yaptırabiliyor.
Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı öncelikle sizlere çok teşekkür ederim. Çok büyük bir keyifti gerçekten. Başarılarınız daim olsun.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.